Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in çocuğunu en lüks kolejlerden birine kaydettirdiği ortaya çıktı.
Milli Eğitim Bakanı hepimizden iyi biliyor okulların durumunu, değil mi? Yani biliyor ki bugün okullarda her yer pislik içinde. Okul tuvaletleri girilmez durumda. Eğitim kalitesi zaten yerlerde. Niye gönderecek ki? Yani şimdi koskoca Milli Eğitim Bakanı çocuğunu devlet okuluna göndersin de çocuğu kötü eğitim mi alsın? Koleje gidenlere kıyasla geri kalmış bir çocuk mu olsun? Yetersiz mi beslensin mesela? Güvenlik zafiyetiyle dolu okullarda kaygıyla mı çocuğunu büyütsün, okutsun? Okul önlerinde uyuşturucu satan çetelerin hedefi mi olsun mesela? Tabii ki çocuğunu pahalı koleje gönderecek. Bakan dediğin yönettiği kuruma karşı işte tam da böyle davranır. Tebrik ederim ben Sayın Bakan'ı. Helal olsun. Bu iş böyledir zaten. Bakan çocuğunu koleje gönderir. Tayyip Erdoğan da çocuklarını Amerika'ya gönderiyordu. O her gün İmam Hatiplere övme yarışına girenler çocuklarını Fransız liselerine gönderirler. Gariban çocukları P K K'nın dağ kadrosuna gönderip kurban edenler çocuklarını İtalya'da, Fransa'da okuturlar. Zenginlik içinde servet dolu bir yaşama çocuklarını yönlendirirler. Böyle bir yarışın içine girerler. Ve başkalarının çocuklarının katilini kutsayıp Apo'nun yalakalığını yapanlar Cihangir'in, işte İzmir'in bir sürü dükkanlarına, plajlarına çökerler. Servetlerine de servet katarlar. Bu işler böyledir maalesef. Bu yüzden de Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in çocuğunu en pahalı ve lüks kolejlere göndermesi normal. Aslında bu olay, yani Yusuf Tekin'in çocuğunu çok pahalı lüks bir koleje göndermesi koskoca bir tabloyu özetliyor. Kendi yönettiği sistemin o çöküşüne güveni kaybolmuş birisiyle karşı karşıyayız. Bir grupla, bir kalabalıkla karşı karşıyayız. Çünkü bu sıradan bir tercih değil. Devlet okullarına duyulan o güvensizliğin en yüksek perdeden ilanıdır aslında bu.
Bu ülkede milyonlarca öğrenci kalabalık sınıflarda, yetersiz öğretmen kadrolarıyla, müfredatın karmaşası içinde, varlık mücadelesi verirken, debelenirken, bakanın kendi evladını cam tavanlı özel kolejlerde okutuyor olması utanç verici bir şey. İşte adaletsizlik dediğimiz şey tam da budur. Halkın çocuğu devlet okulunda idare etsin ama benim çocuğum en iyisini hak ediyor diyorsanız, işte ortada bakanlık değil, aristokrasi vardır artık. Hani adalet burada? Hani fırsat eşitliği? Eğer kendi çocuğunuzu kendi yönettiğiniz okula teslim edemiyorsanız, o koltuklarda oturmanız millete ihanettir. Yusuf Tekin'in okul tercihi aslında ne biliyor musun? Devlet okullarını çöplük gibi görüp kendi evladını kurtarma çabasıdır. Çünkü bakanın kendi çocuğu için aradığı kalite aslında her Türk evladının, her Türk çocuğunun hakkıdır. Ama anlaşılıyor ki o hak yalnızca parası olana, makamı olana, imkanı olanlara tanınıyor. Bu milletin evlatlarını bile isteye ikinci sınıf vatandaşı ilan ediyorlar. İşte bu tablo eğitimde çifte standardın adıdır. Allah size utanma duygusu versin yeter. Başka da hiçbir şey istemiyoruz biz.